Ben tabii öncelikle büyük bir sel afeti geçirdik. Bu afette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralananlara da acil şifalar diliyorum. İnşallah bundan sonra böyle afetler görmeyelim. Tabii sizin sorunuza gelecek olursak, böyle taşkın ve sel afetleri meydana geldiği zaman yukarı havzada bir HES var ve HES patladı şeklinde genelde böyle bir asılsız haberler veya asılsız yorumlar yapılıyor. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Biz zaten bütün tesislerimizi taşkın öncesi veya yağış ihbarı alındığı andan itibaren takip ediyoruz. Bununla ilgili herhangi bir olumsuz durum söz konusu değil. Zaten biraz önce sizlerle beraber de helikopterle sahayı dolaştık. İki tesisimizi de yukarıdan gördük. Hem santral binalarımızı gördük, hem santrale su alan daha yukarıdaki regülatör yapısı dediğimiz yapıları gördük. Buralarda herhangi bir yapılarda özellikle bir deformasyon olmadığını, bir yıkılma olmadığını hep beraber müşahede ettik. Burada şu bilgiyi de vermem gerekir. Tabii HES'ler genelde iki türlü. Bir depolamalı barajlı, bir de depolamasız regülatörlü şeklinde yapılıyor. Burası da nehir tipi dediğimiz depolamasız, yani bir barajı olmayan, sadece nehirden suyu ufak bir kabartma yapısıyla alıp santrale taşıyan yapılar. Zaten bu nedenden dolayı şeyi yok, depolaması olmadığı için havuzları da çok küçük. Herhangi bir risk teşkil etmiyor. Bir de zaten bu tür durumlarda herhangi bir yağış ihbarı alındığı zaman ve yağışlar havzada arttığı zaman bu tür HES tesislerimiz kendini hemen anında güvenceye alıyor. Regülatör kapaklarını yukarıdan derenin akışını engellemeyecek şekilde açıyor. Gelen su zaten normal dere olağan akışında aşağıya devam ediyor. Burada da bir gün öncesinden 10 Ağustos gece saatleri itibariyle bu yapıldı. <coughs> Sonrasında da ertesi gün malumunuz taşkın olayını yaşadık. Bunun HES'le uzaktan yakından hiçbir alakası olmadığını da birlikte gördük. Ama gördüğümüz bir şey daha var. Havza boyunca heyelanlar var. İşte dik vadi olan kesimlerde heyelanlar, işte heyelanlara bağlı, yamaç heyelanlarına bağlı ağaç köklerinin işte kökünden sökülmesi, dere yatağına yuvarlanması ve bu tür bitkisel rusubatla beraber, derenin kendi rusubatıyla beraber yoğun bir akış gerçekleşmesi. Bu da doğal olarak aşağıda tıkanmalara ve kesit dışında taşmalara neden oldu ve taşkına sebep oldu. Söylenebilecek şeyler budur.
Peki efendim, havadan da denetledik. Siz de denetimlerinizi sürdürüyorsunuz. Orada bir düzeltme, onarım yapılacak mı? Bir yanlışlık, bir eksiklik tespit ettiniz mi mevcut düzende?
Biz tabii devlet su işleri olarak Ve bakanlığımız olarak çalışmalarımızı taşkınlarla ilgili sürekli devam ediyoruz. Yani herhangi bir taşkın olmasını beklemiyoruz. Taşkın öncesi muhakkak önlemlerimizi yapısal olarak alıyoruz. Burada da zaten taşkın haberinin alındığı ilk andan itibaren Sayın Bakanlarımızla birlikte buraya intikal ettik. Öncelikle acil müdahale edilmesi gereken yerlere biz de iş makinelerimizi, devletimizin bütün imkanlarını, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bakanlarımızın verdiği desteklerle devam ettiriyoruz. Tabii sonrasında biz bir yandan acil tedbirleri alırken diğer yandan kısa, orta ve uzun vadeli tedbirlerimizi de almaya devam edeceğiz. Bu yukarı havzada ki yapacağımız, ki yaptıklarımız var. Bundan sonra yapacağımız rusubat tutucu yapılar ve bir takım küçük taşkın öteleyici yapılarla beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler. Kaya Bey, ben bir şey soracağım. Orada yıkılan beton bloklar vardı.
Evet, teşekkür ederim. O gördüğünüz tamamıyla regülatörden santrale suyu taşıyan iletim boruları. Onların heyelanla birlikte yıkıldığını gördük. Bu şeyle hiçbir alakası yok.
Yani onu HES patlaması olarak yorumlayabilirler de bir taraftan bu görüntüler üzerinde.
Yok, yok. İşte o tabii şeyini bilmeyen, çok yani yapıların özelliğini bilmeyen insanlar tabii yorum yapabilir. Ona bizim bir şey dememiz söz konusu değil. Burada gördüğünüz oradaki regülatördeki küçük havuz bile tamamıyla rusubatı depolamış. Tam tersine aşağıya gitmesine engel olmuş, faydası olmuş. Yani bırakın zararı, tam tersine taşkına karşı faydalı bir şekilde görevini de yapmış. Yani kapaklar açık olup suyu tahliye ederken bir yandan da rusubatı yukarıda havuzunda depoladığında birlikte gördük. Bunun zararı değil, tam tersine faydası var.
Peki, teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.